Evet değerli takipçiler, şimdi sonbahar başlangıcı Güneş Terazi burcunda yolculuğuna çıktı. Gece gündüz eşit, eşit değil, yarısı bize geldi, yarısı annemde kaldı. Bir sürü şey yazılır ama esasında gökyüzünün ne dediğine bakmak önemlidir. Bu tip yaz dönemi, kış dönemi, sonbahar, ilkbahar dönemi durumlarında güneşin giriş haritasına bakılarak o dönemde neler olabileceği ortaya çıkartılabiliyor, İpuçları veriyor. Gördüğünüz gibi güneş 0 derece 0 dakika Terazi burcunda. Tarih ne? 22 Eylül 2020. Demek ki klasik anlamda bu güneşin her sene 6 saatlik burç geçiş farkından ötürü, daha doğrusu Koç burcuna geçişte her sene 6 saatlik bir fark yaratması ve 24 senede bir Şubat ayına bir 24 saat eklememiz nedeniyle bu burçların başlangıç ve bitiş süreleri her yıl değişebiliyor. Peki klasik anlamda yazılan o burçların günleri nedir? Güneşin tam gününde hiç geç kalmadığı seneye denk geliyor. Koç burcuna geçiyor. O baz alınarak yazılmıştır. Ama mesela 2020 doğumlu olanlar görüyorsunuz 16.35 öğleden sonra. Demek ki 2020'de 22 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçti ve öğleden sonra 16.35'te doğan insanların güneşi Terazi burcunda çıkacak demektir. Peki sonbahar için bize neler söyleyebiliyor bu harita? Ne ipuçları var? Bir kere burada bir yodumuz var. Venüs'e akıyor. 7. evde Aslan'da. Bir taraftan Jüpiter'le 150 yapmış, bir taraftan retro Neptün'le de 150 yapmış. İlişkiler evi, ortaklıklar evi, anlaşmalar evi, yasal davalar evi. Venüs Aslan temasında olayları büyütmek istiyor ve zenginlik istiyor ve Vesta ile kavuşmuş vaziyette. Demek ki bir gösterişe gitme sonbahar döneminde insanlarda tüm dünya açısından tabii ki devrede olabilir. Jüpiter'le Venüs'ün yaptığı 150 derecelik açıya baktığımızda Jüpiter güçsüz olduğu, kendini ortaya koyamadığı Oğlak Burcu'nda ama en güçlü olduğu evlerden birinde 12. evde. Orası Balık Burcu'nun doğal evi.
Ve retro Plüto'yla kavuşum yapmış, Satürn'e de kavuşum yapmış. Tüm bunlarla birleşen buradaki üçlü enerji gelmiş, bir de Venüs'e 150 derecelik açı yapmış. Evet, gizli düşmanlar, olayların gizli kalması, Plüto 12. evde gizli işlerle uğraşma, Satürn 12. evde retro, arka planda kalan otorite figürleri ya da yaşlılar tabii ki kısıtlama altına, kısıtlama evidir. Kısıtlama altına girecek olan yaşlıları da gösteriyor. Burada böyle 12. evde böyle bir durum var. Maalesef ki bilgelik, yani Pallas'ta, Oğlak Burcu'nda 12. evde, ha demek ki sonbahar sezonunda yine bilgi birikimi, hayat tecrübesi olanlar görecek, programlayacak, düşünecek ama söylemeyecek. Bu o anlama geliyor. Bilgi gene kısıtlama evine düşmüş vaziyette ve bilgelik de bilgi insanların dünyada sesini duyurmalarını zor olacağı bir durumu gösteriyor. Sağlık evine ve günlük yaşantı evine bakıyoruz. Ay Yengeç burcuyla başlıyor. Ay yönetiyor buraya. Ay Neptün karesi var. Orada da Neptün daha da yaklaşıyor yani dünyaya. Retro gezegen demek, dünyaya yaklaşan gezegen demek. Ve Ay Neptün karesiyle çalışma hayatında duygusal güvende hissedememe, burada devrede, hayal kırıklıkları devrede. Onun haricinde tabii ki Neptün araştırmalar, sağlık alanındaki ve çalışma hayatındaki araştırmalara işaret ediyor. Bunlar devam edecek diyor. Ve burada Venüs'te 150 derecelik bir açısı var. Balık burcunda pek güvenilebilecek bir açı değildir. Neptün balıkta olduğu için kandırabilir insanları. Temkinli davranmak ve hemen ben çalışma hayatıyla ilgili şöyle bir şey keşfettim ya da böyle bir program icat ettim falan gibi şeylere dalmamak gerekiyor. Bu yod ne yapacaktır? İlişkilere akacaktır. Yod açı bir anda boşaltır enerjisini. Öyle yavaş yavaş yoklamaz hiç kimseyi ya da hiçbir bağlantıyı. İlişkiler, anlaşmalar, kontratlar burada belirsizliğe bir gider Neptün işin içerisinde. Bu iyi bir yod mudur? Değildir. Ondan sonra hemen oradan yarım yamalak bilgiyle, hocam bak şimdi burada yodun ucunda Neptün'ün 60 derecelik açısı var diye insanlar ve Güneş de Jüpiter'e, daha doğrusu Satürn'e ve Plüto'ya, Jüpiter'e değil destek veriyor diye söyleyeceklerdir. Güneş Şiron karşıtlığı olan bir hakim gökyüzü, yani gökyüzünün yıldızı olan Güneş Şiron'un karşısında duruyor. Hangi şifadan, hangi bu yodun iyi olmasından ya da şu gökyüzünden iyi bir şey nereye çıkartıyorsun? Yani ama işte çıkaracaklardır. Retro Mars patavatsızlık had safhada, Merkür'le karşı tartışmalar devreye girecek diyor. Ve buradan Plüto, Satürn, Jüpiter, biz eksik kalmışız. Hepimiz hem Mars'a hem Merkür'e kare yapalım diye T kareleri oluşturmuşlar gördüğünüz gibi. Ha, demek ki bu haritada ortaya ne çıkacak? Bir kere <clears throat> haritanın Venüs'ün Mars'la yaptığı ilişkilere gitme, özellikle eski ilişkilerin gündeme gelmesi burada devreye girecektir. Ay, Venüs, evet mutlu olmanıza mümkün olduğu kadar sebebiyet vermeye çalışacak ama diğer görünümler ezer. Bu ayı da Venüs'ü de gene de mutlu olmaya çalışacağız. Terazi burcunda Güneş dengeyi sağlamaya çalışıyor ama 2-8 aksında parasal konudaki yaraları gösteriyor. Yani bu Güneş diyor ki al kardeşim, senin kişilere söylüyor bu, tüm dünyaya yani. Senin parasal konularda böyle yaraların var diyor, aydınlatıyor. Bu Şiron aydan destek açısı almış. Duygularımla ben bu yaraları iyileştireceğim. Ne yapacaksın? Duygularını mı satacaksın para kazanmak için? Ya da bankadan çektiğin kredilerin taksitlerini ödeyemediğin zaman yoğun bir duygusal yapım var. Bir kısmını sizin bankaya mı vereyim aylık taksit yerine diyeceksin. O duygusal olarak kendinizi güçlü tutmak ve parasal konularda mücadele etmek için, modunuzu düşürmemek için evet bu ay Şiron 120 derecesi iyi bir şeydir. Sizi destekler. Ama burada kısıtlamalar devam edeceğini gösteriyor. Hatta burada Plüto var. Güç odakları var burada. Güç odaklarının da kısıtlamaya gideceğini gösteriyor ve Plüto'nun hiç haz etmediği evlerden biridir 12. Ev. Orada Jüpiter ne yapar? Ev olarak güçlü ve tabii ki buradan Jüpiter'in Uranüs'e verdiği bir 120 derecelik açı var. Bireysel olarak uğraşırsınız. Bu eğitim evi, bütçe evi, yakın arkadaş, yakın akraba, kardeşler evi, üçüncü ev. Burada bir retro Uranüs var. İşte yakınınızdaki bu insanlardan beklenmeyen destekler alabilirsiniz ya da retro Uranüs sebebiyle bu insanlar hiç aklınıza gelmeyen Sahip olduğunuz eğitimle veyahut da halkla ilişkiler veya bütçe ya da basım yayın işleri de burada çıkaracağınız kitaplar, yaptığınız sanat eserleri, bunlarla ilgili sahip olduğunuz problemleri hiç aklınıza gelmeyen fikirler ya da yöntemler söyleyerek sizi destekleyebilirler. Burada Jüpiter olumlu gördüğü için Uranüs'ü. Peki bu Ay Uranüs 150'si nedir? Hiç olmayacak insanlarla kariyer hayatında yola çıkmaktır. Bu açıya dikkat edin. Bir de acayip derecede inanırsınız. Ben ona inanıyorum. Bizi uçuracak gibi bir yapı vardır. Peki bu ay nerede? Yay burcunda. Yay burcu neyi kontrol ediyor? Uzakları. Ay Neptün'le kare. Demek ki uzaklarla, farklı kültürlerle nasıl bağlantıda olursanız olun, orada Neptün hem bir belirsizliği ortaya koyuyor hem de retro olduğu için bu farklı kültürlerle olan ilişkilerde bir didiklemeyle karşı karşıya kalacağımızı gösteriyor. Bu nedir? Öğrenci kabullerinin, turist kabullerinin daha da zorlaşmasıdır. Diğer taraftan uzun mesafeli yolculuklarda, Yay burcunun ifade ettiği alanlarda biridir bu. Bizde de tabii biliyorsunuz yürürlüğe girdi. İşte devamlı buradan çıkarken test istiyorlar, tekrar tekrar kontrol istiyorlar. Gideceğin yer gerçekten sana kabul vermiş mi? Bu devreye giriyor, onları kontrol ediyorlar. Bu tip böyle daha detaylı bir incelemeyle karşı karşıya kalacağız demektir. Ama bütçe konularına dikkat etmek lazım. Bütçe evinin yöneticisi Venüs ve bu Venüs'e akan bir yot var ve maalesef ki para evinin yöneticisi Jüpiter de güçlü olduğu yerde ama Satürn ve Plüto ile kavuşumda o da Venüs'e 150 yapmış. Yani şurada olumsuz bir şey olması için bir ben eksik kalmışım deyip uçan kuşunda gelip burada tabii ki Yengeç Burcu'nda olayı tamamlayarak burayı direkt büyük kareye çevirmesi gerekiyordu. Ama işte Yengeç'ten geçen gezegenlere dikkat edeceğiz. O zaman bu büyük kare aktif olacak ve bizi içinde turlatacak böyle. Onun haricinde bu böyle T kareyle dengesiz bir enerji olarak duruyor ama turlatan bir enerji değil. Yani dört duvarın arasına bizi sıkıştırıp atmıyor. Buradaki Venüs'e dikkat etmek lazım ve Vesta'ya Aslan temasıyla partnerlerden, ortaklardan ya da yasal davalardan çok şey bekleme eğilimine insanları sokar. Öbür tarafta Venüs'ün Uranüs'te olan sert açısı da gene 7. ev konularında beklenmeyen uç noktalara giden durumlarla karşı karşıya insanların kalmasına sebebiyet verir. Uluslararası ilişkiler gündemde biliyorsunuz. 9. eve hemen bakacağız burada. Uzaklar evi ne var burada? Akrep Burcu Mars yönetiyor. Mars'ın Plüto ile karesi, Plüto ile bir sert açısı var. Bu açıları anlamıyorsunuz. Bakın buradan burası böyle 90 derecedir. Programlardan anlaşılmaz. Sonra gelmiş bir de Satürn'e de kare yapmış. Ondan sonra çok hoşuma gitti demiş. Burada bir de Merkür'e karşıt yapmış. Bunlar da Merkür'le iletişim, anlaşmalar, orta bir yol bulmak zor. Ama Mars retro enerjisi içe dönük. Evet, burada orta yol bulmak zor ama müzakereye yapmaya devam etmek lazım. Burada hep bir Satürn ya da bir Plüto var, ya bir güç odağı ya da bir otorite figürü var. Müzakerelere devam edecek. Buradan çatışma çıkar mı? Bunlar kısıtlı evinde, kısıtlama evin olduğu için buradan bir askeri çatışma çıkması zor. Zaten çıkmasında insanlık zaten pandemiyle uğraşıyor. Bir de askeri çatışmayla uğraşmanın zamanı değil. Ama insanlar uyanıklık yapmaya çalışarak kendi ülkeleri lehine çıkarımlar elde etmeye çalışıyorlar. Bu politikadır. Bu böyle bir şey de elbette ki hakkımızı da kimseye yedirtmeyeceğiz. Peki bizim uzaklar açısından yapacağımız ne var? Uzaklarla bakın Merkür-Mars karşıtlığı, yazışmalarda gecikme, kargoların kaybolması, bunlar devreye girer. Kargoyu buradan verirsiniz. İstanbul'dan Bulgaristan'a gitmesi 2,5 ay sürer. Yani onu da söyleyeyim. Yani hayret edersiniz yani buradan Bulgaristan'a 2,5 ayda kargo mu gider diye gider. Engellerle karşılaşır, kargolar kırılır. Burada bir Mars var. Lilith'le kavuşmuş vaziyette. Özellikle parasal bağlantılara dikkat edin. Bakın bu Lilith karşı tarafın son dakikada vazgeçmesine sebebiyet verir. Üretim yapan arkadaşlar bilhassa malı üretir. Kesinlikle sağlam anlaşmaya ve cezai şartları olmayan anlaşmalara gitmeyin. Malı üretirsiniz karşı taraf alacak diye kaporasını yakar gene almaz. Yani minimum zararla kaporadan vazgeçeyim diye daha ağır cezai şartlar koymanız lazım. Üreticiler burada dikkatli olmalı.
Karşı taraf siparişi verir, birazcık da para verir işe başla diye. Ama ondan sonra iptal eder, orada sıkıntılar yaşanır. Tabii ki burada babalar güneş ve eşlerin üzerine, erkeklerin üzerine giden olumsuz bir görünüm var diye düşüneceksiniz. Hayır, yok. Yani öyle bir şey yok. Burada olumsuz görünüm otorite figürlerinin üzerine gidiyor. Şurayı silersek görüyorsunuz Satürn, Merkür, Mars, protestolar, genel müdürlerin, efendim CEO'ların görevden alınması, en üst kademedeki insanların yer değiştirmesi orada Oğlak Burcu'nda. Satürn direneceğim diyecek, Plüto ile kavuşum yapmış, benim destekçim var diyecek. Yazılarda da söylüyoruz işte Belarus en güzel örnektir diye. Orada böyle sıkıntılı durumlar yaşanacak. O ülke bazında örnek ama kendi iş yerinizde falan bunları yaşarsınız yani. Kendi otorite konumu olan üstlerinizle, patronlarınızla, amirlerle böyle uğraşır. Otorite figürlerini direkt yerinden edecek bir enerjidir. Bu enerji. Tabii ki bu üçlü görünüm Venüs'ü 150 gördüğü için burada bir yer değiştirme olunca para azalıyor. Bir de o yüzden de istemiyorlar yani. Dolayısıyla yani bu yapıyı Jüpiter orada terfi ettin ama maaşın azaldı gibi bir durum var. Bakın böyle makamı daha aşağıya indirme gibi bir şey yok. Yani bu görünümler kimseyi valilik yaparken kaymakamlığa falan götürmez yani. Ama öyle bir terfi olur ki yani daha yüksek bir mevkiye giderek maaşınız düşer, geliriniz düşer. Bu özel sektör için de geçerlidir, kamu sektörü için de geçerlidir. Sonbaharda buradaki Güneş-Şiron karşıtlığı para evlerinde parasal konulara takılıp duracağımızı göstermekte. Tabii ki Venüs'ün Aslan Burcu'nda olmasını yorumlayarak burada kıymetli madenler, döviz gibi konulara bu yodun boşalacağını falan düşünenler vardır. Bunu pandemi başından beri söylüyorlar. Uranüs burada Boğa burcunda geçerken ve bu burçta gücünü gösteremezken, yani bu güçsüz olduğu burç, Boğa burcu. Bir de retro vaziyette. Burada Aslan burcunda eğer bir Plüto, Neptün falan yoksa bu Venüs hikayedir. Burada bu Uranüs ne derse olur. Uranüs de aşırılıkların gezegeni.
Bunun ne diyeceğini kimse kestiremez. Şu anda retro vaziyette Venüs'ü kareliyor. Şimdi buna güvenip evet bir bakarsınız böyle uçuyor. Dikkat edin. Kıymetli madenlerde mesela acayip yukarı gitme, sonra bir daha gerisin geriye gelme var. Bu Uranüs öyle bir şey yapar ki sanki millet söz birliği yapmış gibi aynı zaman diliminde elinden döviz çıkartır veyahut da kıymetli maden çıkartır. Anormal derecede zarar edersiniz. Bu tip yatırımlara herkes yöneliyor. Kesinlikle işin uzmanından danışmanlık alarak piyasanın içinde olan, dünyayı gözlemleyen ama aynı zamanda bu insanlardan danışmanlık alarak bu yatırımlara gidin gidecekseniz, aksi takdirde sıkıntı çıkartır. Peki bu sonbahar görünümünde iyileştirici bir şey var mı? İşte Venüs var. Haritanın baş kahramanı şu açı. İki tane ayağına iki tane jenerasyon gezegenini almış. Bir ayağında zaten Neptün var. Öbür ayağında Jüpiter var ama buradan da kavuşumdan Plüto'yu da almış. Dönüşüm yaşayacak diyor ortaklıklar, ilişkiler ve çılgınca tutkunun peşine gidecek, çok sevmek ve çok sevilmek isteyecek insanlar diyor. Ama buna karşılık Venüs Aslan'da bir de kimseyi beğenmeyeceğim diyor. Böyle şeyler yapmayın, evde kalırsınız, çeyizleri bozarsınız. Yani uymayın yani buna. İşte bu Güneş Şiron karşıtlığının ifade ettiği yaralarımızla karşılaşma, yaralarımızı fark etme potansiyeli var. Mesela bu yaralarınızdan bir tanesi olabilir. Hiç kimseyi beğenmemek, kendine dayanılmaz zannetmek. Sosyal medyanın getirdiği ben Afrodit'in Türkiye şubesiyim modu var kadınlarda, erkeklerde de Apollon kimmiş ancak benim çantamı taşır havası esiyor. Bunlar iyi şeyler değillerdir. İlişkilerinize anormal derece zarar verirsiniz. Diğer taraftan tüm dünyada psikologların uyardığı toksit pozitivizme de dikkat edin. Samimiyetsiz, kendisiyle yüzleşmeyen bir iyimser hal dolaşıp ortalıkta durma böyle ben pozitifim, ben pozitifim, ben pozitifim diye. Yani o kadar pozitifliğine güveniyorsan ve enerjine yani buyur al bir tabak Covid ye bakalım. Yani kurtarıyor mu o pozitiflik seni? Böyle o toksit pozitivizm insanları zehirliyor ve gerçeklikten kopmalarına, kendilerine karşı müthiş bir samimiyetsizlik içerisine girmelerine sebebiyet veriyor. Buna aman dikkat diyoruz. Orta şekerli bir sonbahar geçirir miyiz? Hayır, zorlanmalar olacaktır. Klasik bir sonbahar elbette ki geçmez. Ama para konuları burada önemli. Kendimize dönüp ya bir dakika, burada Şiron retro yaralarının farkına var diyor. Benim yaralarım neler ya deyip bir aynayı kendinize tutmak gündemde. Tabii ki burada 12. ev vurgusu, kısıtlama altında kalan alan insanlar var, okey, yaşlılar. O da tamam ama insanlarda da bir de inzivada yaşama eğiliminde olma devreye girecek. Bu sonbaharla beraber herkes için hayırlı olmasını dilerim. Ama bu sonbahar döneminden kendimize iyi bir şey ne çıkarırız? Afrodit değiliz, Apollo da değiliz, Zeus hiç değiliz. Bu Venüs'ün gazına gelmeyin ve sosyal medyanın. Öbür taraftan yaralarımızı fark ederek bir iyileşme sürecine gidebiliriz. Finansal konulara çok dikkat ediyoruz. Buna devam ediyoruz. Uzaklarla, farklı kültürlerle bağlantılar varsa orada bu Merkür-Mars karşıtlığıyla hemen kavgaya falan tutuşmuyoruz. Orta bir yolu bulmaya gayret gösteriyoruz ama yine de Neptün burada belirsizliğini ya da zora koşmasını ortaya zaten çıkartacaktır. Hepinize sağlıklı, güzel bir sonbahar dilerim. Ne olursa olsun ilişkiye gidin, aşık olun, aşk güzeldir. Sevmesini bilmeyen yaşamasını da bilmez arkadaşlar.